Şehrin doğu yakasında Kestel girişinde hummalı bir çalışma var. Ulaşım Daire Başkanlığımız marifetiyle. O çalışmayı çok kıymetli belediye başkanımız, Kestel Belediye Başkanımız ve çok değerli AK Parti ilçe başkanımızla, yöneticilerimizle birlikte yerinde incelemek ve gelinen aşamayı görmek için bir aradayız. Öncelikle şunu ifade edeyim ki Bursa ulaşımı konuşuyor. Ulaşım araçlarını konuşuyor, yolları konuşuyor, köprüleri konuşuyor, kavşakları konuşuyor. Dolayısıyla biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ulaşımı rahatlatmak, insanları daha ulaşılabilir bir Bursa'da yaşatmak için tüm gücümüzle gayret ediyoruz. Kestel şehrin doğu yakasında Gürsu ile beraber hızla gelişen ilçelerimizden bir tanesi. Belediye Başkanımızın merkeze yapmış olduğu çalışmalar var. Özellikle trafik düzenlemeleri. Biz de bu sürece destek veriyoruz. Tabii Kestel organize sanayileriyle hem Kestel Organize Sanayi Bölgesi hem de Barakfakih Organize Sanayi Bölgesi şehre bunun verdiği yükler var tabii. Şehrin hemen girişindeki bu kavşağımız ciddi sorun teşkil ediyordu. Belediye başkanımızın da, ilçe başkanımızın da, arkadaşlarımızın da bu konuda istekleri ve talepleri vardı. Nihayetinde projelendirme çalışmamızı yaptık ve çok kısa bir süre önce de başladık. Önceki Uludağ Caddemizle alakalı organize sanayi bölgesine ait olmasına rağmen biz caddeyle alakalı çalışmaları Büyükşehir Belediyesi olarak yapıyoruz ve inşallah nasip olursa önümüzdeki hafta bitirmiş olacağız. Kestel Kavşağı'nda yapılan düzenleme ile Uludağ Caddesi'nden Ankara ve Bursa istikametine doğru gitmek isteyen zirve saatte yaklaşık yedi yüz araç kavşağın en yoğun kolu olan Kestel çıkışından izole edildi. Böylelikle Kestel çıkış kolunun araç yükü yüzde kırk oranında azalmış ve çaprazlama kaynaklı kapasite kayıpları giderilmiş oldu. Kestel çıkış kolunun depolama alanı genişletildi ve kavşağın toplam kapasitesi yüzde elli oranında arttı ki bu çok ciddi bir oran açıkçası. Kavşak alanında ortalama kırmızı ışık bekleme süresi de yirmi saniye azalmış oldu. Kavşak çalışmaları kapsamında bin üç yüz elli metrekare parke, bin beş yüz elli metre bordür, yüz elli metreküp beton, beş yüz elli metreküp kazı, dört yüz elli metreküp alt temel, yedi yüz elli ton P M T, sekiz yüz elli ton asfalt imalatı yapılacak ve yaklaşık da beş yüz elli bin T L gibi K D V dahil bir masrafı yapmış olacağız. Tabii ilk etapta uygulamayla alakalı, alışma süreciyle alakalı bir miktar sıkıntılar olabilir ama ben uygulama tamamen devreye girdikten sonra hem Kestel'deki vatandaşlarımız hem de Bursa tarafından Kestel'e gelen vatandaşlarımız bu rahatlığı yaşayacaklar. Tabii hem Kestel'de hem de diğer ilçelerimize ulaşımla alakalı yatırımlarımızı hızlandırarak devam ediyoruz. iki bin yirmi birde yeni kavşaklarımız, yeni köprülerimiz, yeni yollarımız geliyor inşallah. Bunlarla beraber başta e, tabii ki Acemler olmak üzere sorunların, sıkıntıların giderileceğini ben özellikle ifade etmek istiyorum. Çalışmalara destek veren çok kıymetli Kestel Belediye Başkanımıza, İlçe başkanımıza ve ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çalışmamız Kestel'imize, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Büyükşehir Belediye'miz e, ilçemizin merkezinde ana arterlerdeki ulaşıma yapmış olduğu çalışmaların e, tabiri caizse e, altın vuruşu final e, çalışmalarından bir tanesiydi. E, özellikle sabah e, işe gidiş ve akşam e, yine işten dönüş saatlerinde ciddi sıkıntıların yaşandığı son e, problemli noktamız e, idi burası. İnşallah yapılan bu yatırımla e, ilçemizdeki bu e, sorun ortadan kalkmış olacak. Seçim döneminde de vermiş olduğumuz e, sözlerin yerine geldiğini e, bir kere daha görmek bizleri mutlu etti. Yatırımları için Alinur Başkanımızın şahsında Büyükşehir'imize şükranlarımızı sunuyoruz.